Aracımız iki bin beş model Ford C max, e, Adana'dan Orkun Bey'in aracı. Aracımıza orijinal hız sabitleyici montajı yaptık. Şöyle göstereceğim. Tuşlarımızın yeri. Aracımıza gem modülünden sıfır hat çektik. Altyapımız yoktu aracımızda. Sıfır altyapı yaptık. Test sürüşüne çıktık. Orkun Bey aracı kendisi kullandı. Orijinal fabrikasyonda birebir aynı. Kendisine hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Ankara, Konya ve Batman'da da ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.